12-18 Temmuz haftasındayız. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, hoş geldiniz. Yeni ay sizin burcunuzda gerçekleşti ve artık Merkür de burcunuzda ve bu hafta sizin için diğer burçlara göre daha önemli olabilir. Hayatınızla ilgili belki önemli bir değişim süreci yaşıyor olabilirsiniz. Belki diyorum çünkü 18-19 derecelerde güneşin yükseleni olan yengeçler bu yeni aydan tabii ki daha çok etki aldılar. Hayatlarınızda önemli kararlar verme aşamasına geleceğinizi düşünüyorum. Biraz da bir hafta sonra daha belirgin şekilde gündeminizde olabilir. İlişkilerinizi yönetmek, mesleki konuları yönetmek, kişisel görünümünüzle ilgili konuları yönetmek ve tabii belki de bazı taşınmalar da uzak şehirlere gitmeler de gündeminizde olabilir. Pazartesi ve Salı günü Ay Aslan Burcu'nda, Venüs ve Mars da Aslan'da ve üçü de kavuşacaklar. Sizin para evinizde kavuşuyorlar. Özellikle gelir gider dengesinde bir gelişme yaşanabilir. Orada bir parlama olabilir çünkü kariyer evinize de açı yapan Mars ve Venüs aslında sizin bazı konularda belki de takdir edilmenizi, onay görmenizi, belki ödüllendirmenizi işaret ediyor olabilir. Bazılarımız için maddi konularda Venüs'ün tabii ki burada oluşu size şans ve fırsatlar getirebilir ki bilhassa iş çevresinden çalışanlar için olacağını söyleyebilirim. Evet, diğer haftanın önemli bir açısı ise Neptün ve Güneş arasında üçgen bir açı Perşembe günü gerçekleşecek. Tabii ki Güneş burcunuzda olduğu için Neptün 9. evinizde. Bu size ruhsal ve manevi olarak öncelikle burada çok güçlü destek vereceğini söyleyebilirim. 9. ev dinamikleriniz zaten çok güçlü sizin. Özellikle yükselen yengeçler çok özel bir döneme girdiler. Artık yani Jüpiter de tamam orada gerilemeye başladı, artık çıkacak oradan ama yıl sonundan sonra burası tekrar güçlenecek. Bilhassa bu hafta sonu diyelim. Mesela seyahat, yolculuk, gelecek planları, eğitimle ilgili konularda da yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Bu Güneş'in Neptün'le olan uyumlu açısı size bazı böyle ışıklar getirebilir hayatınıza. Hani insanın böyle aklında aniden böyle bir fikir uyanır belirir ya, öyle durumlar mesela yaşayabilirsiniz. Bu haftanın yine bir önemli açısı da Güneş-Plüton karşıtlığı hafta sonu cumartesi akşam saatlerinde gerçekleşecek. Bu bizim için daha zorlayıcı olabilir. Yani yengeç burçları için ilişkiler bakımından belki biraz daha zorlayıcı, karşı karşıya kalmalar, üstünlük sağlamaya çalışmak, baskı, ruhsal veya fiziksel de aslında olabilir. Yani psikolojik baskı da olabilir, yaratabilir. İlişkilerde kurduğunuz dengeler yer değiştirebilir. Özellikle yükselen burcu yengeçler için önemli bir süreç olabilir. Gerçekten de 19, 20, 21 derecelerde yerleşimleri olanlar için ilişkilerinizle ilgili Bu iş ortaklıkları için de aynı şey geçerli. Önemli bazı dengeler yer değiştiriyor olabilir hayatınızda. Lütfen doğum haritalarınıza baktırın derim sevgili yengeçler. Salı ve Perşembe arasında ise sizin için biraz daha yakın çevreniz, kardeşleriniz, işte yazılı sözlü iletişim, kısa seyahatler daha fazla gündeminizde olacaktır. Cuma, cumartesi günü ise ailevi konular, eş, anne, baba, yaşanılan yerle ilgili bazı yenilikler mesela olabilir ki burayı Venüs yönetiyor. Belki biraz ev için, işte yaşadığınız alanı biraz daha konforlu hale getirmek için bazı harcamalar da yapabilirsiniz sevgili yengeçler. Hafta sonuna geçtiğimizde ise pazar günü Ay Akrep Burcu'na geçmiş olacak. 5. ev konularınız pazar günü daha çok belki hani daha eğlenceli, daha keyifli vakit geçirebilirsiniz. Aşk hayatı olanlar için ilişkilere yönelik bazı böyle planlamalar yapılabilir. Çocuklarla ilgili, para piyasaları ile ilgili bilhassa da önemli iniş çıkışların da olabileceğini söylemeliyim pazar günü. Çünkü burada ayın tetiklediği noktalar olacak parayla ilgili, bilhassa sizin için daha önemli. Ona da biraz daha özenli yaklaşın eğer ilgi duyuyorsanız derim.